Merhaba arkadaşlar.
Sen başla videonun girişine.
Merhaba arkadaşlar. Benim yanımda Talha var. Talha nasılsın?
İyiyim Eymen, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Bugün bir şey oynayacağız. Aç bunu. Değil mi Talha?
Evet arkadaşlar, ben ellemiyorum tablete. Eymen Efe oynuyor. Şimdi Eymen bak. Ender Draft'a tıklıyorsun bak. Şuraya gördün mü? Tıkla ona. Heh. Şimdi onunla birlikte dur. Şuraya ben beş dakika bir dakika bir şey yapacağım. Evet şimdi ben hiç ellemeyeceğim. Eymen Efe açacak. Seç bakalım bir tane arasından. Bugün arkadaşlar dördüncü videomuz olacak bu. Şimdi Eymen bir dakika. Hangisini istiyorsun? Hiç ellemeyeceğim.
Bundan.
Aguero aldı. Tamam, hiç ellemeyeceğim. Al bakalım ne alıyorsan. Yani bunlardan boş kartlardan seç. Bunu mu seçiyorsun? Bekle. Hangisini istiyorsun?
Bunu istiyorum.
Tamam. Arkadaşlar hiç ellemiyorum. Eymen Efe oluyor. Ben tıklayayım.
Ben oynayacağım.
Ne istiyorum bakalım? Onu mu istiyorsun? Tamam. Ne istiyorum? Bunu rastgele seç, ben seçeyim bunu. Bunu rastgele seç. Silmane. <laughs> Oo bir dakika bekle. Bir dakika.
Ya ben oynayacağım.
Bak bunu seçebilirsin, bak bak.
Hı.
Hangisini seçiyorsun?
Bunu, bunu, bunu seçiyorum.
Tamam sen bilirsin. Bunu ben alayım.
Ben ne alacağım?
Bunu da ben alayım. Çok kötü çünkü.
Ben ne alacağım?
Bekle şimdi dur. Al bir tanesini rastgele. Bakalım Emre'nin kurduğu takımla yenebileceğiz mi? Sonra benim de kurduğum takıma geçeceğiz. Buraya tıkla bakalım buraya. Bir şey verme. Seç bir tane. Buraya tıkla. Tamam. Ne işte bekle bekle bekle. Hepsi çıksın bekle. Ne istiyor?
Bunu istiyorum.
Tamam başka ne istiyor? Dur.
Hepsini istiyorum.
Dur şimdi bekle. Oha korona çıktı. <laughs> Eymen koronayı seçti.
<laughs>
Ya. Gel. Bekle bekle. Oo beyaz. Kane kane gel. Hemen bunu al bunu. Kane al. Lan Kane al. Ha. Dur şimdi dakika. Bunu şunu bir de ekleyelim. Bakalım Eymen ne çıkaracak.
Bunu sevmiyorum.
Eymen niye yetmiş yetmiş sekizi seçmiyorum? Bunu ben sen seç hadi bunu da sen seç. Hadi. Oo Casillas. Hemen Casillas al. Casillas'ı. Casillas al.
Asiye nerede?
İşte burada.
Nerede mi?
Aa kaleci aç kaleci aç kaleci. Kaleci burada. Oo güzel bir şey verdi. Oblak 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 oblak.
Ben bunu seçeceğim.
Lan Oblak alsana, niye Kurtis alıyor?
O almak için bir şey aldım.
Bekle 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 bekle.
Niye bana
Karve al karve karve karve.
Bunu mu?
Evet.
Ben bunu açayım.
Tamam hadi karışmayacağım, hadi seç. Bunu da seç. Bekle.
Oo, Eymen Di Maria'yı seçti.
Çok seçtim.
Bunu ben açayım hemen yerine. Oh, güzel bir şey vermedi.
Sen senin mi maçın?
En yüksek ne buradan? Anlarım şu.
Yaptık.
Evet arkadaşlar, şimdi kadroyu ayarlayalım, geliyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hemen efendim kadroyu kurdum. Bir daha göstereyim bir dakika kadroyu. Bir dakika, bir dakika dur be, bir dakika be Allah. Forvet iyi oldu. Bir sürü lig var. Yanlış yaptım. Bakın göstereyim arkadaşlar. Şöyle takım kurdu.
Ben takım yok.
Şimdi devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, maçlara geçelim, geliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. İlk maçımız adını bilmediğim bir takımla, bakalım yenebileceğiz mi?
O benim maçım.
Evet, o senin maç. Ama Emre bir gol attı. Hayır ya. Ne güzel gol atmıştık. Aha, Eymen kaybetti. Ve doksan dakikanın sonucunda Eymen Efe kaybetti. <laughs> Senin takımın kaybetti.
Ya ben
Şimdi bende sıra. Şimdi ben takım kuracağım. Bakalım nasıl kuracağım.
ben benim takımım.
Restart diyelim. üç dört üçte başlıyorum. Şimdi gelelim. Saul'ü alacağım abi.
Başka?
Ver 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 ver. Payet alacağım.
Bunu da
Of, Koke, Koke. Hayır, bu benim takımım, sen bunu karışamazsın abi. Şunu alacağım. Şunu şunu yer değiştirip dur. Şunu şunu yer değiştireceğim. Sonra ileri bakalım. Oo, hadi güzel, hadi güzel. Şunu alacağım. Mecbur La Liga almak zorundayım.
senin maçın çok güzelmiş.
Kötü güzel verdi ya.
Kendin kendin mi oynayacak?
Evet, kendi kendimizi biz bırakacağız.
Ama biz oynamayacağız mı?
Hayır. Oo, Pique verdi.
Oynamayacağız. Oynamayacağız. Kaleci seç. Kaleci.
Ya kaleci vermedim. Al kaleci sen aç hadi. Hadi. O güzel bir şey versin. Bekle bekle. Ben seçeceğim. Abi ya.
Bunu seç.
Evet, başlayalım şuradan yedeklerden. Bir şey vermedi, geç. Hadi düzgün. Oo, Carvajal değildir.
Biz.
Zapata'nın yerine şöyle şunları yer değiştir. Hayır, Carvajal orada değil ya. La Liga diyor. Alalım mı? Partey var ama.
Ben basacağım.
Lemar al, Lemar. Şunu yerine koy. Geç abi, top al. Seninki de top al. O Benzema.
Ama ben oynayacağım mı?
Oo, İki gol ama base almak zorundayım.
Biz Oynayacağız mı? Kendim kendim oynayacağım.
Şunu şuraya koyacağım abi. Şunu şunu yer değiştireceğim. Şunu şunu yer değiştireceğim.
Ama ben oynamak istiyorum.
Bu Ronaldo ama maalesef.
Bu.
Eymen bu tamam, aynen aynen. Yedeklere koyarız. Aferin.
Evet evet.
Şimdi en yüksek almaya bakacağız. Ama Filipe Luis dedi, bir dakika. Yapıştır Filipe Luis'i. Şunu şunu yerine al. Savic mi? seksen dört. Abi seksen dört Perina. Abi yok. Mecbur bunu alacağım. Ver bir şey kaleci kaleci Hernandez mi?
Bunu seç.
Bunu mu seçeyim? Tamam, bunu seçtim.
Bunu seçme demedim. Kıyıcıyı seç dedim.
Evet, kaleci düzgün versin. Hadi. Hayır. La Liga yok. Mecbur oyuncuyu koyuyoruz kaleye.
Oyuncu mu?
Şunu kaleye koyalım. Ya da aynen. Evet arkadaşlar, takımı ayarlayalım, geliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz.
Şuraya bak.
Takımımı kurdum. Göstereyim, hepsi La Liga. Şimdi finish diyelim hemen. Kimyamız çok düşük yine ya.
Sen takım oynamayacaksın. Ben oynayacağım.
Birlik sadece. Şimdi bakalım kim bizim görmedik. Bakalım ben yenebileceğim. Aha bir gol attım hemen ben. Kırmızı kart mı?
Ben,
Eyvah, Bale ne yaptı? Ne yaptınız ya?
ben attım önce.
Ben de dört bir üç kaybettik arkadaşlar.
Ben kazandım. Ben ben kazandım. Öyle deme.
Hı hı. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik, konuşuyoruz, buluyoruz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.